Bugün sizlere alüminyum folyodan top yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz alüminyum folyo ve onu top haline getirmek için çekiçler. İlk önce alüminyum folyodan birazcık büyük olmasını istiyorsak çok top haline getirmemiz lazım. İşte bu şekilde bunu top haline getirmemiz lazım. Ne kadar büyük olmasını istiyorsak o kadar çok alüminyum folyo lazım. Bize bu kadar alüminyum folyo yeter. Evet arkadaşlar, şimdi çekiçle vurarak bunu top haline getirmemiz lazım. Bunun için bunun için de balkona çıkmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, balkona geldik. Şimdi vurmaya başlayacağız. Top haline gelene kadar.
Ya devam ediyor. Valla ben infoyu verdim.
Evet arkadaşlar.
Verdim, ona göre mantıklı.
Evet arkadaşlar, bunun için çok altı saat, bir saat falan çalışmak lazım. Tabii biz daha yeni başladık. Ama daha bunu dövmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bazen çatlarsa mutlaka çatlayacaktır aslında. Çatlarsa üstünü alüminyum folyoyla kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben, ben bunun için bir iki saat çalışayım. Sonra son halini size gösteririm. Evet arkadaşlar, yarım saat vurunca bile bu kadar oluyor. Daha, daha sert ya da daha güzel dövülmesini istiyorsanız daha çok vurmanız lazım. Ben artık bunu de, daha sonra vurmaya devam edeceğim. Başka bir videomda gösteririm.